MB-201 Öğretim Teknolojileri dersi. Ben Mert Arabacı, arkadaşım Anıl Yamaç. 2021-2022 güz yarıyılı.
Bu ödevimiz olan koordinasyon matiğin fotoğrafı.
Kullanım amacı. Temel amacı el-göz koordinasyonunun ve aynı zamanda da dengeyi eğlenceli bir şekilde geliştirmek ve öğretmektir. Bu çalışmada oyunu oynayan kişinin el-göz hassasiyetinin çok iyi olması gerekiyor ve çalışma boyunca dikkatini hiçbir zaman kaybetmemesi gerekiyor. Oyundaki cezalar sayesinde sporcu el-göz koordinasyonunun yanı sıra diğer kas gruplarının da çalıştırılması hedeflenmektedir. Buna sadece bir oyun gözüyle bakılmamalıdır. Aynı zamanda profesyonel sporcular için el-göz koordinasyonunun ve dikkat yeteneğinin gelişmesi amacı ile yapılmıştır.
Koordinasyon matik nedir? Koordinasyon matik oyunu ilk görüşte sadece el-göz koordinasyonu ve odaklanmayı geliştiren bir oyun olarak bakılmamalıdır. Aynı zamanda oyunda yapılan hatalar neticesinde verilen cezalarla diğer kas gruplarına da hitap eden uygulamalı bir oyundur. 80'e 100 santimetrelik düz ve hareketli bir mukavva zemininde topu başlangıç noktasından kaleye kadar götürmek asli hedefimizdir.
Kullanılan malzemeler: 80'e 120 santimetrelik kontrplak, plastik mafsallı makine ayağı, küçük oyuncak top, silikon tabancası, A4 kağıdı, mukavva, tahta kol sapı, sprey boya, kağıt koli bandı.
Hazırlama aşamaları. Kontrplağı 80'e 120 santim olacak şekilde kestik. Kontrplakta topun geçebileceği büyüklükte boşluklar aç. Kontrplağın altında bulunan delikli kısımlara mukavva yapıştır. Kontrplağın üst kısmını renkli sprey boyaları ile boya. Kontrplağın start ve finish noktalarını belirle. Başlangıç noktasına tahta kol saplarını yerleştir. Plastik mafsallı makine ayağını kontrplağın altına yerleştir. Açtığın boşluklara sayı ver. Her sayı için bir ceza belirle. Oynamaya başlayabilirsiniz.
Bu da koordinasyon matiğin uygulanması şekli. Videoda belirttik. Topu finish karesinin içinde bitirilmeli.
Kurallar. Start alanından başlamak ve topu kaleye sokmak zorunludur. Bir oyuncunun sınırsız deneme hakkı vardır. Eğer top ceza deliklerinden içeri düşerse kartta yazılan ceza yapılmalıdır. Eğer bir turda top 3 kere ceza deliklerine düşerse start alanına dönülür. Oyun alanı sınırları bölgesinde sahanın sağında veya solunda dışarı çıkarsa eğer start alanına yeniden başlanır.
Projemizin güvenlik önlemleri. Yaralanmaları önlemek için mekanizmanın sivri köşelerine sünger takılmalıdır.
Kazanılacak hedef davranışlar ve beceri alanı. Eğer sporcu başarılı bir şekilde çalışmayı tamamlarsa iyi bir el-göz koordinasyonuna ve başarılı bir dikkat yeteneğine sahip olduğu anlaşılacaktır. Oyundaki cezalar sayesinde diğer kas grupları da gelişir ve vücudun tamamında gelişme öngörülür. Eğlenceli bir şekilde spor yapmak hedeflenir.
Projenin sınırlılıkları ve güçlü yanları. Güçlü yanları: El-göz koordinasyonunu, dengeyi ve dikkat yeteneği seviyelerinin gözlemlenebilmesi ve aynı zamanda cezalar sayesinde diğer kas gruplarının da çalıştırılmasıdır. Sınırlı yanları: Ceza tekrarlarının az tekrarlı olmasından kaynaklı olarak diğer kas gruplarının daha az gelişmesi sağlanıyor.
Sonuç ve öneriler. Çalışmanın sonucunda oyuncu el-göz koordinasyonu, dengesi ve dikkat yeteneğinin gelişmesi sağlanıyor ve oyundaki cezalar sayesinde diğer kas gruplarının da geliştiği gözlemlenir. Çalışmamıza öneri olarak cezalardaki tekrar sayısını arttırarak daha komplike bir çalışma haline getirilebilir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.